İlacın vermiş olduğu acı tat, Covid'in vermiş olduğu öksürükle birlikte kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans Ağustos ayı Klan Savaş Ligi'nin ikinci gününde beraber olacağız. Ee, ilk günü maalesef e, hastalığın vermiş olduğu etkiyle savaşı kaçırdık. Savaşımızı yapamadık. Videomuzu çekemedik. Ee, ikinci güne e, biraz daha dingin bir vücutla karşınızda oluyoruz. İnşallah savaşımızı düzgün yapar. Sizlere güzel bir video sunarız arkadaşlar. Ee, öncelikle ilk günün tanıtımını yapalım arkadaşlar. Arkadaşlarımızın ellerine sağlık. otuz beş on bir galip gelmişiz. Aka klanını yenmişiz. Biz beş seviye bir klanız. on seviye bir klanı yenmişiz. Arkadaşlarımı tekrardan tebrik ediyorum. İkinci güne gelecek olursak, ikinci savaş gününde de on dört savaşta kırk bir yıldız almışız. Sadece bir tane savaşta iki yıldızda kalmışız. Acaba kim o beceriksiz diye bakacak olursak UkaB dört köyü, yani benim dördüncü köyüm. E, çok hesap olunca hesapları karıştırdım. Yanlışlıkla UkaB üç ile dalacağım yere UkaB dört ile dalmışım. UkaB dördün yerine de UkaB üç ile daldım. Bu yüzden e, bir, bir yıldızlı kaybım oldu. Savaşın sonunda fark ettim yanlış köye saldırdığımı. E, diğer arkadaşlarımın ellerine sağlık. Hepsi maşallah üç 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 gitmişler. E, hepsini tebrik ediyorum. Şimdi ben de onlara inşallah ayak uydurup e, bir üç yıldızla ben patlatırım diye ümit ediyorum arkadaşlar. Köye bakacak olursak X yaylarından bu kara, bu kara, evet tencere dibin kara, bunların hepsi kara kara. Bir tane hava kara var. <clears throat> Onu da halt ederiz. İki tane çoklu cehennem kulesi var. Onları da hallederiz. Şu tekli cehennem kulesini aldık mı gerisi gelir diye ümit ediyorum arkadaşlar. Tabi amacımız her zamanki gibi belli. Önceliğimiz kartal topu, akabinde kaya saçarlar arkadaşlar. Onlara da sırasıyla ineceğiz. Şimdi savaşımıza geçiyoruz. Evet, şimdi nasıl bir saldırı düzeni gerçekleştireceğimizi düşünecek olursak, öncelikli olaraktan ee, şurada bir elektroyu patlatıyorum. Akabinde şuradan giriş yapıyorum. Barbar Kral ve Okçu Kraliçe ile. Biraz dağınık bir görüntü verecek, veriyor olabilirim. Mazur görün. O dağınık görüntüyü birazdan toplayacağız arkadaşlar. Şimdi Barbar Kral orada içeri girsin. Okçu Kraliçe de hı, güzel. Güzel güzel güzel. Evet, biz başlayalım şuradan. Evet, biz başlayalım buradan. Çünkü orada istediğimiz şekilde gitti bazı şeyler. Evet, şimdi buradan gönderdik. Öfkemizi salladık.
Şu elektroyla buz golemi bir dondurma çakalım arkadaşlar. Hemen alt taraftan da şampiyonu gönderiyorum. Şampiyonla diğer kaya saçarı açmak gibi bir niyetim vardı ama kaya saçarım maşallah var. Mahvetti orayı. Ve şu anda biraz beklentimin uzağında kaldı olaylar. Ee, şimdi şuraya bir öfke daha patlatalım. Evet. Biraz onu atmakta geciktik. Ondan kaynaklı bir sıkıntı teşkil etti. Evet. Bir daha bir öfke patlatıyoruz oraya. Evet, kaya saçarı aldı. Ah, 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 ah. Biraz, evet, biraz yanlış kullandık bazı şeyleri. Buna mütevellit kaybetmemiz de gayet doğal oldu. İki yıldızı zar zor aldık. Normalde ben burayı çok rahat üçlerdim arkadaşlar. Ee, yapacak bir şey yok. Maalesef yüzde yetmiş beşli ikide kaldık. Gene iki yıldız alan tek insan olarak tarihe geçiyorum klanımda ikinci günde. Evet arkadaşlar, ee, çok iç açıcı bir saldırı olmadı. Uzun zamandır e, açıkçası ben de saldırı yapmıyorum ana köyümde. Birazcık kötü bir saldırı oldu. Problem yok. Herhalde bu sefer ödül hakkımızı pek alamayacağız gibime geliyor. Sağlık olsun. Ödül haklarımızı da bu arada geçen seferki gibi alınan yıldıza göre veriyoruz. Tabi bu köyümde hem ee, bir saldırı kaçırdık hem de herkesin üç aldığı gün ben iki aldım. Olmadı. Aziz'in hakkını alırız yani, problem değil. Çünkü o benim yerime saldırdı. Ben onun yerine saldırdım. Yapacak bir şey yok. O da beni idare eder yani herhalde. Evet, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugün kısa tutuyorum. Ee, umarım yarın daha güzel bir video ile karşınızda olurum. Ee, Clash Royale'de de bu arada Klan Savaşı yarın başlıyor. Ee, iki video ile karşınızda olabilirim. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.